Atlar start hakem emrinde. Start verildi ve altıncı koşu olan İsmet İnönü koşusu başladı. iki numaralı Vincitore liderliği aldı. iki boy gerisinde içeride bir numaralı Burgas var. Hemen dışına beş numaralı Maximus Boy üçüncülüğe girdi. iki buçuk boy kadar geride. Orta kulvarda dört numaralı Go Hero içinde üç numaralı Zafer Ateşi iki boy geride. altı numaralı Zala Bey sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. beş numaralı Maximus Boy temposu artırdı. Liderliği aldı. iki buçuk boy gerisinde ikincilikte kaldı. iki numaralı Vincitore. iki boy geride içeride bir numaralı Burgas. Yarım boy kadar geride orta kulvarda dört numaralı Go Hero. iki boy geride iç kulvarda üç numaralı Zafer Ateşi. Onun iki boy gerisinde altı numaralı Zala Bey sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru geliniyor. İç kulvarda beş numaralı Maximus Boy yine önde, fark iki boy kadar iki numaralı Vincitore ikincilikte. bir boy geride iç kulvarda bir numaralı Burgas, onun bir boy gerisinde orta kulvarda dört numaralı Go Hero. bir buçuk boy geride içeride üç numaralı Zafer Ateş iki boy geride altı numaralı Zala Bey sırasıyla son bin metreye doğru geliniyor. Fark iki boy kadar beş numaralı Maximus Boy önde, içeride bir numaralı Burgas, orta kulvarda iki numaralı Vincitore onu takip ediyorlar. bir boy geride dışarıda dört numaralı Go Hero bir buçuk boy geride. İçeride üç numaralı Zafer Ateş iki boy geride altı numaralı Zala Bey sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliniyor. beş numaralı Maximus Boy önde, fark biraz azaldı. iki numaralı Vincitore ikincilikte bir boy geride. İçeride bir numaralı Burgas bir buçuk boy geride dört numaralı Go Hero daha sonra üç numaralı Zafer Ateşi bir boy geride dışarıda altı numaralı Zala Bey sırasıyla son viraj dönülmek üzere. beş numaralı Maximus Boy önde, bir boy gerisinde iki numaralı Vincitore var. Fark biraz daha azaldı dışlarında. Üçüncülükte bir numaralı Burgas, daha sonra dört numaralı Go Hero bir buçuk boy geride üç numaralı Zafer Ateşi dışında altı numaralı Zala Bey sırasıyla son dört yüz metre yaklaşılıyor. İçeride beş numaralı Maximus Boy orta kulvardaki Vincitore kadar aralarından bir numaralı Burgas atak yapıyor, dışlarından da dört numaralı Go Hero'nun çabaları var. bir numaralı Burgas geldi şimdi iki numaralı Vincitore'den liderliği aldı dışarıdan. dört numaralı Go Hero'nun da atakları içeride. bir numaralı Burgas önde, dışarıdan Vincitore ve dört numaralı Go Hero geliyor. Bir boy kadar bir numaralı Burgas önde. dört numaralı Go Hero atak yapıyor. bir numaralı Burgas önde. bir numaralı Burgas koşuyu kazanıyor. dört numaralı Go Hero koşuyu ikinci tamamladı. iki numaralı Vincitore üçüncü oldu. altı numaralı Zala Bey ve üç numaralı Zafer Ateşi de dördüncülük için potoyu birlikte geçtiler. Altıncı koşu olan İsmet İnönü koşusunu bir numaralı Burgas Vedat Abiş'le kazandı.